Kremalı kahvemi de ekleyeceğim. Nişan pastası olarak biskremli yaş pastayı yaptım. Söz pastası olarak yaptım. Yine portakalınız gibi önce etrafa püskürtüp sonra esas doğru malzemeyi bulanlardansanız ayırdığınız kısmı ufalayıp pastanın üzerine de süsleyebilirsiniz. Ya da direkt yersiniz. <laughs> Gerçekten tam istediğim gibi oldu. Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine sitenin enlerinden birisini çekiyoruz. Ne çekeceğiz? Biskremli yaş pasta çekeceğiz. Bunu en çok hangisini seviyorsunuz, en çok neyi çekelim, onu neyi istiyorsunuz diye sorduğumda biskremli yaş pasta dediğinizde çok şaşırdım. Niye şaşırdım? Çünkü bu pastayı bir kere yaptım. Onu da bir yemek kermesi için yapmıştım. Ben daha tadına bakamadan bir arkadaşımın çalıştığı kurumun bilgi işlem departmanı tarafından bütün pasta satın alınmıştı. Hani böyle dilim dilim satarlar ya, bizde pasta direkt satılmıştı. Ondan sonra da bir daha hiç yapmadım çünkü bir sürü bir sürü bir sürü tarif denedik portakal ağacında. Siz bana dediniz ki ya Hatice biz biskremli yaş pastayı çok seviyoruz, yıllardır yapıyoruz. Onun bir videosunu çeksene. Bugün en baştan onun videosunu çekeceğiz. Malzemelerimiz neler? Bu ana kremamız. Ana kremamızın malzemelerini sayıyorum. 1 litre sütüm var, yarım paket krem şantim var, 1 su bardağı toz şekerim, yarım su bardağı unum, 1 yemek kaşığı filtre kahvem var ve bir yumurtanın sarısı var. Ara kreması için bu sefer gene bir paket krem şantim var, 2 paket biskremim var. 2 tane biskremi un haline getirdim. Gördüğünüz gibi robotta çektim. Bir avuç diyor ama ben bir minik kase kadar kullandım. Cevizimiz var. Krem şantiyi bir su bardağı sütle çırpacağım. Ve tabii ki kekimiz var. Keki sizin için dün akşamdan pişirdim. Tarifte, esas tarifte vereceğim. İşte yumurta şeker oranı belli bir kakaolu bir kek. Ama isterseniz ne yapmıştık YouTube için? Portakal ağacında en güzel kek pişirmenin püf noktaları. Yani kek pişirmenin püf noktaları adlı şu tarafta çıkması lazım bir kartımız var. O kartta da izleyerek aynı tarifi kakaolu yapabilirsiniz. Ben aşağıda zaten tarifin yapılışını sizler için vereceğim. İlk önce ana kremamızı muhallebisini pişireceğim. Muhallebi için sütü, şekeri, unu karıştırıyorum. Yumurta sarısını ekleyip tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Kremalı kahvemi de ekleyeceğim. Şey diyebilirsiniz ya Hatice işte bana tekrardan iki sefer krema yapmak çok zor geliyor ya da ben krem şantili kremaları sevmiyorum, pasta kremalarını, başka bir tarifin yok mu diye portakal ağacındaki klasik pasta muhallebisi tarifini de yapabilirsiniz. Ya da aynı tarifi portakal ağacındaki işte o muhallebi tarifini içine sadece granül kahve ekleyerek de yapabilirsiniz. Özel bir sebeple yapıyorsanız bu pastayı, mesela işte şeyi çok seviyorum, bloga yazmışsınız yıllarca. Nişan pastası olarak biskremli yaş pastayı yaptım, söz pastası olarak yaptım, doğum günlerinde yaptım vesaire, mezuniyetlerde yapmışsınız.
Özel bir şey yapıyorsanız birebir tarif uyursanız daha iyi olur. <laughs> Muhallebim kahve kokuları eşliğinde pişti. Şimdi o biraz soğusun. Ben o arada krem şantileri hazırlayacağım. İki farklı krem şantim var. Birisini muhallebiye ekleyeceğim, birisi de ara kremaya koyacağım. Önce muhallebiye ekleyeceğimi koyacağım. Birazcık çırpacağım. Etrafa fırlamasınlar diye önce bir önden çırpıyorum. Yine portakalımız gibi önce etrafa püskürtüp sonra esas doğru malzemeyi bulanlardansanız uzun bir şey daha iyi oluyor. <laughs> Bunu birazcık buzdolabında soğutacağım. Muhallebim de erisin. Ben o sırada ara kremayı hazırlayayım. Ara kremaya geçiyorum. Tamamdır. Kremam istediğim kıvama geldi. Şimdi bisküvi ve cevize karıştıracağım. Parça parça eklerseniz bisküvileri kremaya daha iyi oluyor. Çünkü tek seferde eklediniz mi bu sefer krem şantiyle karıştırması zorlaşıyor. Hani en büyük korkum ya Hatice bu kadar malzemeyi kirletmeye değer mi diye hiç denemeyecek olanlar varsa diye korkuyorum ama bu muhallebi, bu bisküvili kremayla, çikolatalı bisküvili kremayla, cevizlerle beraber karışınca ortaya muhteşem bir lezzet çıkıyor. Tamamdır. Muhallebim de o arada ılındı. Birazcık daha karıştırayım. Ben o arada kekimi hazırlamaya başlayayım. İki tarafını ıslatacağım ve son dokunuş. Biz bu arada kakaolu kekimizi hazırlamaya başlayalım. Ben kareden dikdörtgene büyüyebilen bir kek kalıbının içine yağlı kağıt koyup tepsiye koyup yaptım. Kare şeklinde olması için ama normal bir kek kalıbıyla da gayet güzel yapabilirsiniz. Hafifçe sütle ıslatacağım. Şekerli süt esas tarifteki ama bence bizim kekimiz ve pastamız yeterince şekerli olduğu için normal sade sütle ıslatıyorum. Dilerseniz sıcak süt koyabilirsiniz. Ben pastam dümdüz olsun istiyorum. O yüzden şu üstteki kabaran kısmını çok hafifçe alacağım. Bunu en sonunda yani işte bu üstten ayırdığınız kısmı ufalayıp pastanın üzerine de süsleyebilirsiniz. Ya da direkt yersiniz. <laughs> Dolapta soğuyan krem şantimi çıkartacağım. Muhallebiye ekleyeceğim kısmı. Ara kremam da bir miktar buzdolabında soğumuştu. İlk önce onu döküyorum. Bu tarifin güzel tarafı, isterseniz sırf bu ara kremayı dilediğiniz bir muhallebiyle bir pastada kullanabilirsiniz. Ya da sırf dış muhallebisini istediğiniz bir içte kullanabilirsiniz. Ya da işte mesela kahveli ve meyveli bir pasta yaparsınız. Ya da arası bisküvili, dışı meyveli ya da çikolata kırıntılı bir pasta yaparsınız. Her koşulda iki çeşit krema da çok güzel sonuç veriyor. Benim kekim akşamdan dinlenmiş bir kek olduğu için şu anda soğuk. Ama siz aynı anda yapacaksanız eğer bir miktar siz de soğutmaya özen gösterin. Çünkü bu sefer aynı anda yaptığınızı sıcak sıcakken çok çabuk dağılıp parçalanabiliyor. Sonrasında dilimlemesi zorlaşıyor. Sıra geldi dış muhallebisine. Muhallebim ılındı, krem şantim de soğudu. İkisini birbirine karıştıracağım. Gerçekten tam istediğim gibi oldu. Pastamı alıyorum, kepçemi getiriyorum. İlk koyduktan sonra hafifçe yayacağım. Çünkü hepsini birden koyup yaymaya kalkarsanız bu sefer kenarlardan aşırı derecede yavaş yavaş devam edeceğim şimdi. Kenarlarını kapatmak için spatula ile azar azar alıp devam edeceğim. Bu kısımlara zaten kenar kısımlarına ceviz kırığı yapıştıracağım için çok fazla detayla girmiyorum. Ama eğer bu haliyle bırakmak istiyorsanız kenarlara birazcık daha zaman ayırabilirsiniz. Kremamı sürdüm. Şimdi birazcık fındık kırığıyla süsleyeceğim. Kahveli, böğürtlenli, arası çikolatalı bisküvili, tekrar kremalı, muhteşem bir, belki de fındık rüyası falan mı dememiz gerekiyordu. Ama sonuçta çok güzel gözüküyor. İnşallah ne için yapıyorsanız çok güzel şeylere, çok güzel başlangıçlara ya da çok güzel sonlara vesile olsun. Yepyeni bir tarifte tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.